Evet arkadaşlar, bugün biliyorum gece yani saat kaç ona bir bakayım. Bakın köşede görüyorsunuz saat 13. Bir gün bitti. <laughs> Ya sanırsam 10 Mart'a geçtik. Yıl 2025. Bu arada ayakkabılarım güzel mi? Neyse, evimi gezdireceğim. Bakın böyle koltuklar. Bu koltuğun bir özelliği var. Hani böyle köşeleri oluyor ya, şunu şöyle. Şöyle. Onları da pet uyuyabiliyor. Uzanabiliyor. İki ayaklı petlerde tercih ediyorum ben. Ya gitsene. Heh, burası da odam. Burada avatar yaptım. Pet yatağı. Yatağım. İki tane puf. Şöyle çiçek, süs çiçeği. Bir sürü poster, kule. Burası mutfak. Burası tuvalet. Kimse görmesin diye şuradan şöyle geçebildiğimiz bir alan yaptım. Bir dakika, olmuyormuş. Şöyle yapsak olur herhalde. Öf, millet görecek resmen ya. Aa, birisi geldi. Feco, videomda beni rahatsız ettin şu an yalnız. Ev düzenlemesine gireyim. Tamam. Şimdi evimden çıktım. Tamam. Burada doğru eminim. Kuzenim Eymen gerçekten penguenleri çok seviyor. Evimi ziyaret eder diye böyle bir koltuk koydum. Her neyse, ev gezisi bu kadardı. Bu kadar. Bay bay.